Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi gündemi değerlendirelim. Şu anda piyasaya baktığımız zaman düne oranla bir miktar geri çekilme mevcut. Fakat hala beklediğimiz o kırılım geldi diyebileceğimiz hareket henüz gelmedi. Ama yavaştan Bollinger Bandları daralıyor. Bununla birlikte de zaten makasların da küçüldüğünü görüyorsunuz. Dün mesela yukarı yönlü hareketlerde 58.000 dolar karşımıza direnç olarak çıkarken şu anda 57.000 dolarlar karşımıza direnç olarak çıkmaya başladı. Aşağıda da destek noktamız zaten sabit. Gördüğümüz en dip nokta olan 56.000 dolar bandı ve bu iki trend arasında yukarıdan gelen düşüş trendi ve aşağıdaki destek noktası arasında fiyat daralmaya başladı. Muhtemelen bugün yarın sert bir hareket yapacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi daralımların tek bir gerçeği var. O da daralımın sonunda sert bir hareketin geleceği. Bu hiç değişmez. %100 bir gerçektir. Tabi burada zor olan ikinci soru. Yani kırılım ne yöne gelecek? Şimdi bunu anlamaya çalışacağız. Fakat analize geçmeden önce dolar endeksi ile Bitcoin arasındaki kendimce kurduğum bağlantıyı bir anlatmak istiyorum. Çünkü yorumları okuduğum zaman bir arkadaş mantıklı bir eleştiride bulunmuş. O da şu, yani haftalığa geçelim, biraz daha net gözüküyor. Bitcoin'e ve dolar endeksine haftalıkta baktığımız zaman arkadaşlar şu bölgede Bitcoin'in yükseldiğini görüyorsunuz. Aynı şekilde dolar endeksine geçtiğimiz zaman da bu bölgede dolar endeksinin de yükseldiğini görmektesiniz. Burada arkadaş demiş ki sen bize her zaman ters çalıştığını söylüyorsun. Fakat ben baktığımda bu haftalar içerisinde Bitcoin de yükselmiş, dolar endeksi de yükselmiş. Şimdi bu haklı bir soru olduğu için ve birçok arkadaşımızın da aklına gelebilecek bir soru olduğu için kısaca bir değinmek istiyorum. Çok fazla detaya girmeyeceğim arkadaşlar. En basitinden söylemek gerekirse aslında benim için önemli olan nokta dolar endeksi kırmızı mı yeşil mi? Mesela biz şu anda dolar endeksine baktığımız zaman şu anda yeşil olduğunu görüyorsunuz. Kriptolara baktığımız zaman da bugün kırmızılar. Şimdi bu olay %90 çalışır arkadaşlar. Yani dolar endeksinde siz eğer ki yeşil görüyorsanız Bitcoin'i kırmızı görürsünüz. Ama ben burada oranı bilemem. Yani şunu demek istiyorum. Örnek vermek gerekirse şu anda dolar endeksi %1 yükseldi. Kripto paralar %2 düştü. Yarın dolar endeksi %1 düştüğünde kripto paralar %10 veya %20 yükselebilir. Yani olaya oransal olarak bakmayın arkadaşlar. Bizim için önemli olan nokta dolar endeksi kırmızı mı yeşil mi? Bu da bize şunu söylüyor. Hareketin başlangıç ve bitiş noktalarını söylüyor. Oranla alakalı bir şey söylemiyor arkadaşlar. Çünkü bu bölümde farklı bir olay var. Burada arkadaşlar para basıldı. Ve para basılıp işte pandemi zamanında yardımlarla vesaire falan derken insanlara dağıtıldı.
Şimdi dolar endeksinde hafta başından beri yeşil mumlar görüyoruz. Özellikle saatlikte yükseliş dalgaları devam ediyor. Bununla birlikte de Bitcoin'de geri çekilmeler mevcut. Fakat yarın dolar endeksinde bir kırmızı gördüğümüz zaman Bitcoin'de başlayan hareket belki %10, belki %20'lik bir hareket olabilir yani. Şimdi hazır dolar endeksine geçmişken beklentimiz neydi haftalıkta? Buradaki direnç noktasını hemen geçmesini beklemiyorduk bildiğiniz gibi. Hala bu beklentim açıkçası aynı. Şu anda baktığımız zaman hedeften sapmış gözüküyoruz. Fakat arkadaşlar şu bölüme baktığımız zaman şu anda bulunduğumuz nokta daha önceki hareketlerde karşımıza güçlü bir destek direnç olarak çıkmış. Bundan dolayı böyle tek bir mumla buranın ben şahsen geçilmesini hala beklemiyorum. Bir haftanın sonuna doğru gidelim. Mumun şekli az çok belli olsun. Biraz daha net konuşacağız. Ama belki bu hafta, belki diğer hafta buradaki bölgede bir yerde arkadaşlar takılmamız gerekiyor diye düşünmekteyim. Dediğim gibi biraz daha haftanın sonuna yaklaştıkça şuradaki mumun şekli ufaktan belli olmaya başlayacak. O zaman biraz daha net konuşacağız arkadaşlar. Bugün gene saatlikleri takip etmeye devam. Şimdi tekrardan Bitcoin'e geçiyorum. Videonun başında da söylediğim gibi şu anda Bitcoin 4 saatlikte bir daralımın içerisinde ve bu daralım bugün yarın arkadaşlar mutlaka sert bir hareketle patlayacağız. Bu bir gerçek arkadaşlar. Şu anda bulunduğu nokta da yani çok saçma bir nokta. Açıkçası buralarda net olmak çok zor. Ben de normalde böyle çok net olmayan analizleri yapmayı sevmiyorum. İşte şurayı kırarsa buraya gider, burayı kırarsa buraya gider tarzında analizler bildiğiniz gibi çok benim sevdiğim analizler değil. Gerçekten şu anda ben de kestiremiyorum açıkçası kırılımın nereye geleceğini. Çünkü buradan günlüğe geçtiğimiz zaman da bulutun iç noktasındayız. En son dün gelen hareket bulutun üst noktasından satış yedi arkadaşlar. Bulutun içi zaten Ichimoku bulutuna göre kararsız bölge. Bulutun altı ve üstü bizim için oldukça önemli. Fakat şu konuda sizlere net olabilirim. Yani ister Bitcoin buradan kırılımı yukarıya doğru yapsın, İsterse de bulutun günlükte bulutun alt noktası olan 52.000 dolarlardan yapsın. Her türlü yönünü tekrardan yukarıya çevirecektir önümüzdeki haftalarda. Şimdi bir de 4 saatlikten gene ilerleyelim. 4 saatlik biraz daha net. Yukarıdan gelen trend takip edilebilir arkadaşlar. Kısa vade adına yukarı yönlü bu trendin, yani patlamanın yukarı doğru gelmesi durumunda ilk hedef boyun noktası olacaktır. Buradaki ikili dibin boyun noktası olacaktır. Ardından da derinlik yukarı doğru fiyatlanacaktır. Aşağı yönlü hareketlerde de buradaki destek noktası olan 56.000 dolar civarlarına stop koyulabilir. Zira 56.000 dolarlar aşağıya doğru kırıldığında da derinlik bu sefer ters olarak aşağı doğru fiyatlanır. Zaten buradan günlüğe geçtiğimizde de bizi aşağıda bekleyen güzel bir 52.000 dolar civarları var. Düz bir çizgi halinde aldığını görüyorsunuz.
Bu civarlardan bir tepki alır diye düşünmekteyim arkadaşlar. Bir de küçük bir uyarı yapayım arkadaşlar. Mutlaka kapanışa bakın. Yani 4 saatlikte mesela 56.000'in altına şöyle iğne attırıp kapanışı yukarıda yaptırıp sonrasında hareketi yukarıya doğru yönlendirebilirler. Zira kırılım yukarı doğru gelecekse böyle aşağıya doğru o hareket gelmeden önce aşağıya doğru iğneli hareketlerle çok karşılaşıyoruz. O yüzden kapanışa bakın. Yani kapanış bizim için çok daha değerli. Onun dışında dolar endeksine baktığımız zaman da bir türlü düşüremedik arkadaşlar dolar endeksini. Hem saatlikte hem günlükte aşırı alım bölgelerinde fiyatlanmaya devam ediyoruz. Bunun yapacağı hareketler de bildiğiniz gibi kırılımın ne yöne geleceği hakkında bize ufak da olsa önceden bilgi verebilir. Günlükte hala 70.000 üstünde fiyatlanıyoruz RSI olarak. 4 saatliğe baktığımız zaman tekrardan şu anda aşırı alım bölgesine geçtik. Bu durum da zaten bize sürekli yeni bir zirvenin gelmesine sebep oluyor. Bir saatlik baza baktığımız zaman da 70.000'e çok yakın yerlerde fiyatlanıyoruz. O yüzden bu da yakından takip edilebilir. Çünkü Bitcoin'de gerçekten baktığımız zaman daralımın artık sonlarına gelmiş bulunuyoruz. Muhtemelen en geç yarın gün içerisinde falan kırılım gelir diye düşünmekteyim. O yüzden lütfen bunun takibini de bir yandan yapalım arkadaşlar. Çok net konuşmadığımın farkındayım. Fakat benim şu anda piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.